Öf, ne yapacağız be kanka? Böyle bir durumda Pollyanna bile iyimser olamazdı herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Çocuklar galiba başımızın çaresine bakacağız. Bu Önder Bey'den bize hayır yok.
Acaba diyorum hani doğalgaz, elektrik, su gibi kurumlara gidip rica etsek bizi bir süre daha idare ederler mi?
Hiç sanmam. Bizim durumumuzda olan milyonlarca kişi var. Adamlar hangi birimizi idare etsin?
Arkadaşlar, Önder Bey ikinci bir emre kadar çay servislerini üç saatte bire indirdi.
Aa, desene durum bu kadar ciddi. Demek ki bundan sonra yavaş yavaş kendimize iş arasak iyi olacak.
Of ya, Mazharcığımı çok özledim.
Aman boş verin Mazhar'ı. O sanki sizi özlüyor mu? Özlese bir şekilde ölüp buraya gelirdi.
Ya sen de çok iyi biliyorsun ki kendini bilerek öldürenler direkt cehenneme giderler. Şerruh'cum, senden bir şey rica edebilir miyim?
Elbette, tabii ki.
Diyorum ki sen biraz benim yerime baksan da ben hemen öbür tarafa gidip gelsem.
E, <clears throat> biliyorsun Gözüm abla burayı sana emanet etti. Nasıl olur ki?
Çok çabuk dönerim, söz veriyorum. Lütfen kırma beni. Lütfen, lütfen, lütfen.
Eh, ne yapalım? Siz bana sürekli hayır diyorsunuz. Sonra gelip böyle lütfen, lütfen derseniz ben size nasıl hayır diyebilirim?
Yaşasın!
Alo. Heh, e, merhabalar efendim. E, ben sizi gazetedeki at seyisliği ilanı için rahatsız etmiştim. <laughs> Evet. He? Yok, e, daha önce bir tecrübem yok. E, birkaç kez at yarışı oynamıştım, o kadar. Olmaz mı?
Alo, iyi günler.
Peki, o zaman.
Ben bu gazetedeki ilan için aramıştım.
İyi günler efendim, rahatsız ettim.
Ee, ayaklarım kırk bir numara. Olmuyor mu? Tüh. Şarap imalat fabrikası üzümleri ezme elemanları için ayakları en az kırk dört numara olanları alıyormuş.
Of, sekreter arayan da hiç yok.
Of, ne yapsak acaba kanka ha? Ya bu iş gazete ilanlarıyla olacak gibi değil. Dağ başını kriz almış.
Vallahi bilmiyorum ki, ben de salak gibi böyle bir kriz döneminde eve hizmetçi aldım. Kızın maaşını ödeyebilsem de bari Rusya'ya rezil olmasam.
Ben geldim.
Hoş geldin ruhum dervişim. Beni kurtarsan kurtarsan ancak sen kurtarırsın.
Kurtarmak mı? Ne kurtarması?
Krize girdik ruhum, para yok.
Parasızlıktan aramızdaki ilk tırlatmalar başladı galiba.
Ah be çocuklar, ah be! İnsanda kafa kalmıyor ki. Yani görüyorsunuz işte elimde telefon yokken e, telefonla konuşuyorum. E, neyse. E, alo, ha, ne diyordum ruhum? E, bana bak, durumlar çok kötü. Faturalar birikti, ajansta işler durdu. Kürdan reklamı bile gelmiyor.
E peki ben ne yapabilirim aşkım? Biliyorsun bizim para, hisse senedi, yatırım fonu gibi şeyler yapmamız yasak.
E, bir, birkaç kilo altın yapıversen diyorum ruhum.
E saçmalama aşkım. Gazetelerin ekonomi sayfalarında gördüğün şeylerin hiçbirini yapamam ben.
Of of! Bu hallere düşecek şirket miydik biz?
Al işte bak, Önder Bey geliyor.
Ah, sana söylemeyi unuttum aşkım. Bilgisayarda gördüm. Bugün Önder Bey kaza geçirip ayağını kıracak.
Hadi ya, ciddi mi?
Evet. Bilgisayarda yazan her şey sizin resmi gazeteleriniz gibi çok ciddidir.
Kapitalizme bu kadar bağlanmakla hata mı ettik diyorum acaba? Ee, sosyalizmden bu kadar koparsak Allah da cezamızı verecek.
Ruhsar'cığım bu tehlikeyi Önder Bey'e söylesem mi acaba?
Sen bilirsin aşkım, ben karışmam vallahi. Neyse artık benim gitmem lazım.
Hoppa.
Daha fazla duramayacağım burada.
Kız niye gidiyorsun? Yurdun dört bir yanından şakır şakır yağmur yağıyor be.
Ondan değil be aşkım. Gözüm abla yıllık izninin bir bölümüne çıktı. Ben de onun yerine bakıyorum.
İyi git bakalım hadi git.
Abicim alacak da senin gibi vasıfsız adam
Acaba Fidel Castro'ya mektup yazıp reklam işiniz falan var mı diye sorsam.
Ee, Önder Bey affınıza mağruren size bir şey söylemek istiyorum efendim.
Evet.
Bugün sizin bacağınız kırılacak efendim.
Hadi be salak herif, niye benim bacağım kırılsın?
Vallahi benden söylemesi siz bilirsiniz ama ne olur yine de dikkat edin.
Bana bak Mazhar, zaten canım burnumda, böyle uğursuz baykuşlar gibi konuşmaya devam edersen benim bacağım yerine senin kafan kırılacak, anlaşıldı mı? Şom ağızlı herif!
Oğlum niye böyle şeyler söylüyorsun lan adama?
Vallahi ben bilmiyorum, kırılacak.
Ah, ah!
He?
Önder Bey'e bir şey oldu.
Ben demedim mi? Kırıldı, kırıldı. He?
Şu kızlardan birini seçip Mazhar'a götürmem lazım. Ay hangisini seçsem acaba? Yani sırf şu katalogda bile bütün Arnavutluğa yetecek kadar evlenmelik kız var. Ama gel gör ki benim hayırsız evlat bunlardan bir tanesiyle bile evlenmek iste... Aa! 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 Bu bizim Reyhan değil mi?
Evet, onlar benim resimlerim Menkıbe Hanım teyze. Seçin beğenin. E, hangisini beğenirseniz Mazhar Bey'e o halimle giderim diye çeşit yaptım.
Hiç, hiç boşuna çeneni yorma efendim. Seni götüremem. O kadar denedik. Olmuyor işte. Olmuyor. Aa, ay zorla mı?
Ya ben olmuyorum da başkaları çok mu oluyor sanki Menkıbe Hanım teyze? Yani biraz da suçu kendinizde arasanız ya.
Ha?
E, bakın Sedat'ın annesi Asuman teyzeye.
Aa!
Oğlu Sedat'ı nasıl da evlendirdi ya?
Allah Allah! Günün birinde Ruşen amcamın örnek oğlu Sedat abimin ters bir silaha dönüşeceğini rüyamda görsem inanmazdım. Bravo Reyhan Bey.
E, Mazhar Bey evlenmeli kız olarak ya beni götürürsünüz ya da beni götürürsünüz, işte o kadar.
Kes, kes, kes. Aman kes. Gitmiyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Sen insanda gidecek iştah mı bıraktın?
Hoş geldin Ruhsar.
Bir yaramazlık yok ya.
Ha, yok yok, iki tane merhum geldi, onları cennete aldım.
Ay çok teşekkür ederim Şerruh'cum.
Rica ederim, siz ne zaman isterseniz sizin yerinize bakabilirim.
Gerçi bana emanet edilen bir şeyi benim de başkasına emanet etmem doğru değil ama... Ne yapayım, ben de kocamı çok özlüyorum.
Ah. Of, kim derdi ki bana öldükten sonra aşık olacağımı? İnsan gerçek aşkı öldükten sonra da bulabiliyormuş. İlle dünyada bulunacak diye bir şey yokmuş.
Ay anam. Ne zormuş koltuk değneği kullan. Ay ay ay. Ay.
Yavaş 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 yavaş.
Ayağım çubuk kraker gibi kırıldı arkadaşlar.
Ya, geçmiş olsun Önder Bey. Ya bu parasızlıkla bir de böyle hastane, tedavi, alçı parası çıktı başınıza.
Ne olacak canım? Alçı iyidir, iyidir. Ayak iyileşince çıkarız, bir tuhafiyeciye satarız. Bunu böyle vitrine koyar, üstüne de bir kadın çorabı geçirir.
Mazhar, Mazhar bırak şimdi komikliği de bu bacağımın kırılacağını nereden bildim onu söylesene bana.
Vallahi şimdi ben de bilmiyorum ki nasıl bildim. İçime doldu herhalde, altıncıyız. Yani şimdi ben telefon çalacak desem, <laughs> telefon mu çalacak? Evet.
Alo, Generation Reklam Ajansı.
Oh, e, attım tuttu vallahi.
Çaylar Filiz. Değil maalesef.
Bir dakika, bir dakika. Mazhar, sen telefonun çalacağını da bildin.
Evet. Evet bildim. Tamamen tesadüf herhalde. E, Baha dikkat et, çayları dökeceksin.
Ben mi?
Evet.
Aa! Döküldü vallahi.
Kanka sen bütün bu olacakları nereden biliyorsun?
Bilmiyorum be kanka. Atıyorum, tutuyor.
Ama bu kadar tutması da garip. Ben materyalist diyalektiğe inanırım ama sende bilmediğimiz başka güçler var galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El